Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün çok mutluyum. Sizinle onu paylaşacağım ve size bir video çekeceğim. Şu miniyi geçmiş videodan hatırlayanlarınız vardır. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Bitiş kartına bırakacağım. Annesi terk etmişti bu yavruyu. İstememişti. Ve ben de 2 gündür bakıyordum buna ama yayınladığım videoyu Rico Pet Shop var. Hüseyin Bey o görmüş ve yeni doğuran bir kedisi olduğunu söyledi. Ona teslim edeceğiz. Yani bir süt anne bulduk. Bakalım anne kabul edecek mi? Rico Pet Shop burası arkadaşlar. Burası da Atatürk Bulvarı'nın üzerinde. Gaziantep Lisesi'nin hizasında yani. Şimdi gidelim bakalım Rico Pet Shop'a. Anne evdeymiş. Şimdi eve doğru çıkıyoruz.
Vallahi gidiyor.
Arkadaşlar yavru içinde, anne de girdi. Şu simsiyah olan bizimki zaten görüyorsunuz. Bir de minnacık. Allah'ım inşallah kabul eder. Bekleyeceğiz kabul etmesini.
Yalarsa bitti.
Ha, yalarsa tamam mıdır?
Bitti tamam. Bak şu anda kokluyor.
Kabullenmiş demektir. Kokluyor arkadaşlar şimdi.
Tamam müsaade etti.
Aha.
Müsaade etti.
Hadi inşallah. Tepki vermedi. Ne yapardı istemeseydi?
Direkt yeterdi.
İter miydi?
Tabii. Kabul etmez.
Galiba yalıyor, değil mi?
Tamam.
Haydi inşallah. Annesi de olsun yavrucağın. Vallahi çok mutlu oldum ya. Oy oy oy, minnacık bizimki. Şöyle biraz daha yakından göstereyim.
Tamam. Kabullendi.
Ay çok şükür.
Bakayım. Yalıyor mu? Kokluyor şu an.
Kokluyor, şu an kokluyor. Daha ayırt edemiyor galiba. Yavruların kokusu sindiğinde değil mi?
Tabii. Şimdi de ama işte mühim olan ilk doğumunda yakalasaydık daha iyi olurdu.
O zaman onunmuş gibi hisseder.
Bu da öyle bir şansımız olmadığı için.
Evet, iki gün oldu.
Yok artık baktırırız ya, sıkıntı olmaz.
Hadi inşallah. Ya evde biberonla beslemekten çok çok iyi.
Tamam. Yok. Yalıyor değil mi?
Evet evet, yalıyor.
Tamam, bitti bu iş.
Ah çok iyi.
Yaladıktan sonra biter.
Bakalım arkadaşlar emzirecek mi size? Biraz daha çekeceğim videoyu. Bakın bizim minnaka. Üstünde geziyor annenin. İnşallah memeyi de tutar.
Şu anda arıyor zaten. Müsaade et artık, bir şey olmaz.
Memeyi arıyor evet.
Yalamaya devam ediyor anne.
Tamam o zaman.
Tamamdır, kabullendi.
Bitti artık.
Güzel anne seni, maşallah sana. Yavrularınla sağlıkla büyü inşallah. Arkadaşlar Hüseyin Bey bu işte uzman. Memeyi tutturmuş. Az önce tutamıyordu. Emmeye başladı bebişimiz. Kardeşleri de oldu ya. Hem anne hem kardeşler. Ne güzel oldu. İyi, annenin kabul etmesi çok iyi oldu. Çok zorlanmadık. Değil mi Hüseyin Bey?
Yok.
Gayet, gayet iyi oldu.
Bak emiyor şu anda. Görüyorsun değil mi?
Evet. Afiyet olsun sana güzellik. Ay nasıl mutlu oldum. Anneye uymaz hiçbir şey. Biberonla beslemekten de kurtuldu. Burada da sağlıklı bir şekilde anne sütüyle büyüyecek. Güzel anne, maşallah sana. Sen ne güzel annesin böyle ya. Arkadaşlar anne az önce emzirdi yavruların hepsini de. Şimdi yavrular uyumaya geçti. Bizim minnaka bakar mısınız? O da uyumuş mışıl mışıl. Ay ne güzel uyuyorsun sen. Evde bik bik bikliyordu açlıktan. Bir de anne istiyor, işte meme istiyor. Şimdi huzurla büyüyecek burada. Ben ama şey merak ettim Hüseyin Bey. Sizin kedinin cinsi nedir?
Scottish Straight NE1133 bu.
Neye? 11.30.
Evet.
Yavruları da aynı tür mü?
Yavruları babaları NE12 bir orijinal British.
Cins. Aha.
Şunlar NE12 olacak. Bu anne gibi olacak.
Evet.
Bunlar da silver olacak. Büyük ihtimal NS 1133 olacak.
Allah Allah. Aynı babadan bunlar değil mi hepsi?
<laughs> Evet baba şunun aynısı. Şu yok gold olan var ya.
Ha, beyaz olanın aynısı. Ha, sarının, gold'un aynısı.
Onun aynısı evet.
Ha, baba aynı ama yavrulara bakın arkadaşlar. Şu sarı renklenmiş baba. Yavruların biri beyaz, ikisi gri, birisi aynı baba olmuş. Annemiz de beyaz, maviş gözlü. Kaç yaşında?
Anne 2 yaşında. İlk doğumu.
2 yaşında. Aa, maşallah ilk doğumda 4 tane doğurmuş.
İlk doğumu evet. Evet. İlk doğumu.
İlk doğummuş bu da 2 yaşında. Tıraş olmuşa benziyor bu.
Hı hı. Yavrular çünkü rahat süt emsin diye alttan kesiyorduk.
Hı hı.
Sonra yaz geliyor diye üstünden de aldık yani.
Ha, çok iyi yapmışsınız.
Hı hı.
Evet, iyi bakalım. Allah size rahatlık versin. Yavrumuz da burada sağlıkla büyüsün. Video da buraya kadar olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.